Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Sevdiğin güzel kızlar parmaksa oynadır seni. Yeye bitmiyor koçum, sanki Hacı Baba tekkesi. Zamanında yediğin hurmalar, şimdi yavrum tırmalar. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba. Yarasın koçuma. Hani dostun çoğdu, etrafında duruyordu. Hani dostun çoğdu, arayınca hemen koşuyordu. The person you have called yavrum ulaşılamıyor. Bir aslan gibi kükrüyordun, şimdi ne oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir şaraba. Çin Çin, Japon Japon. Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara? Simit ayran kaç para, öğrendin mi zampara?
Geç oldu ama temiz oldu. Şimdi yolunmuş kazlara da döndün koçum oldu mu? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba.
Saat 4 Niksar Kale. Saat 4 Düzce Güven. İzmir. Saat 4 Isparta Petrol Turizm İstanbul. Saat 16.16 Pamukkale Turizm İstanbul. Soma Seyahat Soma Kırkağaç. Saat 16.16 BB Bas. Saat 16.16 Kamil Koç İstanbul. Saat 16.16 BB Bas Bursa. Saat 16.16 Lüks Aksel Seyahat Afyon Konya. Saat 4.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova.
Isparta Petrol Turizm, Isparta, Antalya. Saat 4.30 Düzce Güven, İzmir. Kamil Koç. Saat 4.30 Hatay Has Turizm. Saat 4.30 BB Bas. Ali Osman Ulusoy. Saat 4.30 Kamil Koç. İstanbul Kalesi. Saat 4.30. Saat 4.30 Efe Tur. Saat 4.30 BB Bas. Topçam Turizm, Varan Turizm İstanbul. Tokat Topçam Turizm. 4.30 İstanbul Kalesi. Saat 4.30 Kamil Koç. Saat 4.30 Pamukkale Turizm İstanbul, Çerkezköy, Saray, Vize. İki Pamukkale peş peşe saat 4.30 Pamukkale Ayvalık, Balıkesir Ayvalık. Saat 4.30 Nilüfer Turizm İstanbul. Saat 4.30 Lüks Yalova Seyahat, Yalova Gebze Harem. Saat 4.30 Kamil Koç, Balıkesir Edremit Akçay. Saat 4.30 Elazığ Hazar Turizm, Gaziantep Ben Turizm. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ. Malatya Beydağ Turizm.
Uludağ Turizm İstanbul. Saat 4.30 Pamukkale Turizm. Saat 4.30 Bilecik Seyahat. Saat 4.30 Malatya Beydağı. Saat 4.30 Asadana. Saat 4.30 Pamukkale Turizm İzmir. 3 Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm. Başkent Turizm. Saat 4.30 Metro Turizm İstanbul. Başkent Turizm Bandırma, Çan, Biga, Yenice, Çanakkale. Saat 4.30 Asadana. Saat 4.30 Düzce Güven. Saat 4.30 İstanbul Kalesi, İstanbul. Kale Seyahat. Saat 4.30 Pamukkale Turizm İstanbul. Düzce Güven. İzmir Turizm. Saat 4.30 İstanbul Konfor. Saat 4.30 BB Bas. Saat 4.30 Nilüfer Turizm İzmir. 4.30 Hatay Jet Turizm. Saat 4.30 İstanbul Konfor.
Maşallah sana, maşallah sana, maşallah.
Saat 4.30 Villa İstanbul. Saat 4.30 İstanbul Kalesi İzmir. Saat 4.30 Villa İstanbul. Saat 16.45 Pamukkale Turizm İstanbul.
Saat 16.45 Kamil Koç. Saat 5 Uludağ Turizm Balıkesir Ayvalık Altınoluk. Saat 5 Düzce Güven Düzce Zonguldak. Saat 5 Kale Seyahat Balıkesir İzmir. Saat 5 Metro Turizm Saat 5 Efe Tur İzmir Söke Didim. Saat 5 İzmir Turizm İstanbul. Saat 5 Hatay Jet Turizm. Kamil Koç.